Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Değerli can ailelerim benim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi halam arkadaşlar şu şekilde taze fasulyeyi pişirdi. Dolabımıza, dondurucumuza atmıştık. Direkt arkadaşlar hiçbir işlem görmeden direkt doğrayıp koymuştuk canlar. Havasını aldırdık almadık mı hatırlamıyorum. Şu şekilde şimdi pişirdik. Şöyle göstereyim bir de sizlere. Biraz daha pişecek arkadaşlarım. O sırada ben sizlere canlar balkonumuzu göstereceğim değerli izleyicilerim. Balkonumuzdaki hani sizlere önceden göstermiştim ya, hatırlıyor musunuz? İnşallah hatırlıyorsunuzdur. Şöyle şuradaki biberlerimi göstereceğim arkadaşlarım. Hem biberlerimiz dökmeye başladı hem soğanlarımız dökmeye başladı. Hepsini inşallah sizlere ayrıntılı bir şekilde çekeceğim. Soğanlarımız da ne kadar güzel oldu gerçekten. Öyle bir büyüdüler ki arkadaşlarım maşallah. Şöyle sizlere şimdi sizlere de göstereceğim. Şuradakiler biberlerim arkadaşlar hala döküyor gördüğünüz gibi canlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Flaşı kapatayım şimdilik. Şu şekilde görüyor musunuz canlar? Şöyle değerli izleyiciler. Buradakileri de göstereyim tamamen bir. Buralarda da çıkıyor. Şöyle. Burada zaten kurutmuş olduğumuz biberlerimiz var. Hala daha da duruyor durdukları yerde. Bozulmamaları için. Şöyle şimdi sizlere soğanlarımı gösteriyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah canlar. Şu şekilde değerli izleyicilerim. Boylarını gördünüz mü sizler de? Ne güzel büyüdüler gerçekten. Şu şekilde bir tane soğanın boyu. Gördüğünüz gibi. Ne güzel oldular gerçekten. Bunu koymamda gerçekten faydası oldu arkadaşlar. Yerlere doğru saçılmadı yani canlarım. Şöyle göstereyim sizlere de hepsini ayrıntılı canabi. Şöyle yukarıdan çekeyim biraz da. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde oldu yani. Sizlere demiş olduğum soğanlarım da bu şekilde olacaktı. Bazıları daha şu şekilde yeni yeni çıkıyor. Onlar da sonradan olur artık. Şöyle kalın olanlar güzel oluyor arkadaşlarım. Bugün akşam da koparırım belki bunlardan can ailelerim benim. Şöyle göstereyim sizlere de. Şurada da kışlık sarımsağımız şurada. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız. Şurada yine kuru biberden var. Canlar burada duruyor. Bu şekilde gördünüz mü değerli izleyicilerim? Böyle çekeyim hepsini biz sizlere. Böyle yani. Değerli can ailelerim benim. Sizlere de bir paylaşayım hem dedim.
Şu şekilde hepsini. Çiçekler de artık bunların da kurudu. Şöyle görüyor musunuz? Ama daha yeni yeni buradan çıkıyor. Kış geldi oysa. Bakalım artık olur mu olmaz mı? Başka var mı? Yok. Şunları da alayım mı şuralardan? Dibine dökeyim. Belki hep böyle atıyorum arkadaşlar ama hiçbir seferinde de çıkmıyor bunlar. Öylesine dibine atıyorum yani. Şunlardan da yeni yeni çık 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 çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bundan hiç verim de almadım. Daha bir şey olmadı bundan. Şu ne biber acaba? Çok güzel görünüyor. Baksanıza yakından şöyle çekeyim arkadaşlar sizlere. Bir değişik gerçekten. Şöyle. Bu da ne çiçeği bilmiyorum. Bunu da halam dikmiş. Ama çok güzel görünüm falan. Değil mi? Şöyle canlar görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı biber. Bu tohumluk ayırdım buna. Şurada bir tane daha vardı. Buna tohumluk ayırdım şu şekilde. Daha biberlerimiz üzerinde şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir biberlerimiz var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar hepsini sizlere. Canlar şöyle görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Daha şuralarda falan da var. Bayağı var yani arkadaşlar. Domatesimiz de daha yeni çiçek açıyor. Böyle değişik bu domates. Domates kokusunu gerçekten çok severim. Çok güzel kokuyor. Burcu burcu arkadaşlarım. Şurada da gördüğünüz gibi yeniden aloe veramız da çiçek açacak. Ben denizden gitmeden önce açıyordu bu. Tekrardan yine açacak arkadaşlarım. İnşallah. Bu şekilde görüyor musunuz aloe verayı da? Kalınlığını falan. Arkadaşlar şuradan da kırılacak. <laughs> Şöyle bir sizlere uzak modda alıp göstereyim de daha belli olsun. Şöyle gördüğünüz gibi. Ne kadar büyük gerçekten. Şuraları falan sırf ne güzel. Bakın tam kremlik. Halama krem yapalım bundan diyorum. Daha yapmadık bir şeyde. Şöyle kalın kalın maşallah hepsi. Canlar. Gördünüz mü değerli izleyicilerim? Burada da şu şekilde sümbüllerimiz çıkıyor, büyüyorlar. Buralarda değiş değişik bir şeyler çıkmış. Neyse bunlar. Büyüyünce anlarız artık ne olduğunu. Bunu şöyle, şöyle çekirdek kabuğu falan atmıştım da. Çekirdekler vardı. Olsun bir şey olmaz. Kalsın onlar onun içinde. Çürüyünce toprağına vitamin olur onlar da artık. İçine karışır yani. Şöyle bir sürü aloe veram var. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaç saksı? bir, iki, üç, dört saksı aloe veram var. Şöyle iki, üç saksı kaktüsümüz var. Şunda da şu şekilde semizotu çıkmış. Şurada zaten Arap saçımız. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir uzun. Bu şekilde yani. Şöyle çekeyim sizlere bir de hepsini. Burada da bu hala çiçek açıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde canlarım.
Diğerleri de kuruyor artık şu şekilde. Yavaş yavaş. Onlar da ama şu şekilde çiçekler var hala gördüğünüz gibi. Bunlarda da var hala çiçek. Şöyle bunları da göstereyim sizlere bir. Ne kadar güzel gerçekten. Geniş açıda böyle bitkileri gösterirken çok iyi oluyor. Bugün de arkadaşlarım şöyle bir de akşam yemeğine canlar balıklı çorba pişireyim dedim. Yani sakala bıyık atan çorbası denir bizim köyün deyişiyle. Mercimekli yani erişte çorbası <laughs> pişireceğim. Kısa bir anlamı bu kadar arkadaşlarım. İşte şöyle sizler dolabımızda bir yıkayayım bunu canlar. Güzel şöyle bir suya tutayım değerli izleyicilerim. Her tarafını güzelce yıkayalım şu şekilde. İçeride taş falan yoktur zaten. Marketten aldık arkadaşlar bunu. Şu şekilde güzelce her tarafını yıkıyoruz mercimeğimizin de. Mercimeğimizi yıkayayım arkadaşlarım. Diğer elimle bir karıştırayım ben. Sonra sizlere yıkadıktan sonra göstereceğim haşlarken. Şöyle ocağımızı yaktım gördüğünüz gibi. Sizler tenceremizi üzerine koyayım şöyle arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle mercimeğimizi ilave ediyorum canlar. Mercimeğimiz güzelce pişecek böyle. Şöyle şimdi doğru vurayım da mercimekler dışına düşmesin. Şöyle gördünüz mü? Mercimeklerin hepsi içine girdi direkt can dostlarım benim. Şimdi sizlerle bir kat bunu böyle bir karıştıracağım ben. Şöyle direkt kepçeyle mi karıştırsam nasıl yapsam bilemedim arkadaşlarım. Direkt kepçemize karıştırayım. Zaten en son zamanda kepçeyle koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi kepçeyle bir karıştırıyorum. El benim değil, el Fatıma annemin eli. Rabbim hayırlısıyla yemeği nasip eylesin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ve sahbihi ecmaîn. Şöyle. Bu kadar mercimek arkadaşlarım bunu yetiyor. Az gelmiyor yani. Az sonra zaten şişecek. Mercimeklerimiz güzelce haşlandıktan sonra bir su bardağı da içerisine eriştemizi atacağım. En son arkadaşlarım üzerine sosunu dökeceğim sizlerle birlikte. Sosunu yaparken de gösteririm inşallah sizlere. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz mercimeğimiz hala kaynamaya devam ediyor. Sizlere şöyle bir göstereyim dedim. Bir yandan arkadaşlar mesela şöyle sosunu hazırlayacağım bunu sos tabağımızın içerisine. Şöyle ocağımızın altında yanı gördüğünüz gibi değerli izleyicilerim. Şu şekilde neredeyse kaynamıştır artık bu da şöyle bir bakayım. İçerisinden bir iki tane alayım da arkadaşlarım şurada kabımızın içerisine. Hı. Şunun içine bir bakayım arkadaşlar pişmiş mi bu? Daha tamamen pişmemiş canlar. Biraz daha bekleyecek. Biraz daha haşlandıktan sonra sizlerle içerisine şöyle eriştesini ilave edeceğim zaten. Ama biraz da haşlanması lazım. Ocağımızın altı şöyle biraz açayım arkadaşlarım. Ben de sosumuzu hazırlayayım o sırada. Mercimek de boğazıma aldı. Ay. Güzel, ne yaptınız arkadaşlarım? Akşam yemeklerinizi hazırladınız mı? Akşam yemeklerinizi yediniz mi? Sabah kahvaltılarınızı yaptınız mı? Biz sabah kahvaltımızı yaptık arkadaşlarım. Şöyle akşam yemeği hazırlıklarına da başladık görmüş olduğunuz gibi.
Bu kadar yağ biraz fazla gelir arkadaşlarım. Geri bunu boşaltayım birazcık. Elimden fazla kaçtı. Evet arkadaşlar, şu kadar yağ kullandım gördüğünüz gibi. Flash açmayı unutmuşum. Şu şekilde göstereyim sizlere de bir. Yağımı ısıttıktan sonra şimdi üzerine ben arkadaşlar bunu salça ilave edeceğim. Şuradan da bu arada bir tane tatlı kaşığı alayım da karıştırmak için canlar. Keşke içeriden tripodumu getirseydim. Tripodumu da getirmedim. Şöyle tek elimle sizlere çekmeye çalışacağım inşallah. Ben salçamı alayım arkadaşlarım, sonra sizlere çekmeye devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi dolu dolu iki tatlı kaşığı arkadaşlar salça ilave ettim canlar. Göstereyim sizlere şöyle bir değerli izleyicilerim. Şimdi ben bunu güzelce böyle bir kavuracağım. Hı, şöyle görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlarım. Ocağımızın altına birazcık kısayım. Etrafa sıçramasın. Şöyle yavaş yavaş salçamızın kokusu çıkasıya kadar güzelce kavuracağız inşallah. seksen bir de buradan çok çok selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya, yurt içi, yurt dışı tüm değerli izleyici gönül dostlarıma, can dostlarıma hepinize çok çok selamlar olsun değerli abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? İzlenmelerimiz biraz düşük ama Allah razı olsun yine de hepinizden çok şükürler, bin şükürler olsun Rabbime. Allah şükretmeyen çoğu bulamazmış. Gün gün yükseliyoruz biz de arkadaşlarım yeniden. altı aydır mı dört buçuk aydır ne video yapmadığım için keşfetim de kapandı. O yüzden tekrar videolar keşfete çıkacağız inşallah sizler de şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar üzerindeki şu köpüğü şu köpüğü şu şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu köpüğü de atacağım arkadaşlar. Bir yandan ben canlar. Köpüğünü de attım. Şu şekilde birazcık köpük kalsa sorun yok. Şöyle görüyor musunuz? Salçamız da kavruldu artık. Düşük pil nedeniyle de flash kapatıldı arkadaşlarım. Telefonda şu anda. Şöyle salçası bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi sizler de içerisine şöyle nanesini falan ilave edeceğim. iki çay kaşığı nane ilave edeceğim arkadaşlarım ben buna. Canlar. Şöyle göstereceğim zaten sizlere de değerli izleyicilerim. Artık ocağımızın altını kapatabilirim. Nanelerimiz yanmasın. Ocağımızın altını kapattım. Şöyle bolca nane ilave ediyoruz içerisine. İki çay kaşığı olmasa da arkadaşlarım bir buçuk çay kaşığı kadar içerisine şöyle nane ilave ettim. Gördünüz mü? Nane ile bir de şöyle güzelce karıştırıyoruz. Şimdi karabiber ilave edeceğim. Sesim iyice gitti. <clears throat> Allah Allah. Çok şükür ya Rabbim.
Şöyle karabiberimizi ilave ediyorum. Göz kararı arkadaşlar. Kendinize göre ilave edebilirsiniz canlar. Ben şöyle göz kararı istediğim kadar ilave ettim içerisine, gördünüz mü? İnşallah görmüşsünüzdür. Şöyle güzelce onlarla birlikte de karıştırayım şöyle. Baharatları koyarken arkadaşlarım ocağımızın altını kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi. Tuzunu falan da arkadaşlarım bunun içerisine ilave ederim ben şimdi. Tuz falan da ilave etmedim mercimeğin içerisine. Böyle iki çay kaşığı kadar tuz ilave etsem sosuna yeter herhalde. İki buçuk mu koysam? İki buçuk koyayım da şimdi az gelir. Böyle iki buçuk koydum. Şimdi arkadaşlar mercimeğimiz haşlanmıştır artık. İçerisine şöyle eriştemizi ilave ediyorum. Eriştemizi de karıştıracağım bir de şimdi. Şöyle görüyor musunuz? Hı. Yeter bu kadar erişte buna da. Eriştesi çok fazla olmasın arkadaşlarım. Zaten erişteler şimdi bunun suyunu çekecek. Su kalmaz bunda. Bir daha su ilave edersem ederim ben buna. Ama çok fazla su olunca da iyi olmuyor arkadaşlar. O yüzden etmem belki de. Ne unuttum diyordum. Pul biber koymayı unuttum tabii ki de. Pul biber her seferinde koyuyorum arkadaşlarım ben buna. Bir çay kaşığı şu şekilde pul biber. Bolca pul biberimizi de ilave ettik. Sizlerle birlikte pul biberle de şöyle bir karıştıralım. Herhalde başka bir şey koyulmayacaktı. Unutmadım yani. Bir bakayım da şöyle unutmamışım. Tamamdır arkadaşlarım, bu kadar. Böyle bir çorbamız olacak işte. Az sonra ben, işte arkadaşlarım bunlar güzelce erişteler kavrulduktan sonra sizler sosunu ilave ederiz inşallah. İçerisine ne unuttum diyordum ya arkadaşlar. Toz biber koymayı unutmuşum. Az önce birazcık içerisine toz biber koydum göz kararı. Ondan da yemeğimiz de şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Biraz daha pişecek şöyle. Bir beş dakikası var yani beş dakika sonra sizlerle birlikte içerisine de şöyle sosumuzu ilave edeceğim. Sosumuzu ilave ederken tabii ki sizlere göstereceğim. En son sos koyduktan sonra da bir beş dakika falan kaynatacağım. Evet arkadaşlar, eriştelerimizi kontrol ettim. Canlar güzelce eriştelerimiz pişmiş değerli izleyicilerim. Mercimeğimize de baktım. Mercimeğimiz de oldu zaten. Şu şekilde sizler de bunun suyundan şöyle birazcık, çok azıcık göz kararı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle sosun içerisine koyuyorum. Birazcık daha koyacağım. Şöyle. Güzelce bir bunu karıştıracağım arkadaşlarım ben şimdi sizinlerle birlikte. Böyle görüyor musunuz? Birazcık daha sıvılaştırıyorum yani. Şimdi sizler de sosunu direkt içerisine dökeceğim ben bunu. Sesim iyice kısıldı. Şöyle. Ocağımızın altı full açık bu arada şu anda arkadaşlar. Hı.
Birazcık sosumuzdan kaldı. Şöyle hemen içerisinden alıyorum. Bir güzel de şöyle bir daha karıştırıyoruz. İsraf olmayacak yani arkadaşlarım, içerisinde hiçbir şey israf olmayacak. Şöyle bir de karıştırayım, çalkalayayım. Bu şekilde gördünüz mü? Bir kaşığımız da kaldı sadece. Kaşığımızla da şöyle bir karıştırıverdim mi her tarafına tamamdır, dağılır artık o da. Şöyle suyu falan rengi iyi oldu. Ekran tam görünmüyor ama arkadaşım birazcık karıştırınca görünür tabii ki de. Suyu birazcık az oldu. Su ilave edeceğim biraz da ben buna. Az sonra gösteririm sizlere. Biraz da su ilave ettikten sonra. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi çorbamız da oldu arkadaşlar. Şöyle bir en son halini göstereyim canlar. Bu şekilde daha sonra bir tabağa göstereceğim, tabakta göstereceğim inşallah sizlere. Evet değerli izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi çorbamız da şu şekilde oldu. Sizlere de şöyle bir göstereyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Videomu da beğendiyseniz bol bol beğenmeyi, hala da kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.